Herkese günaydın arkadaşlar. Mükemmel bir gün diliyorum. Enerjimiz çok yüksek çünkü bugün Pisa'ya gidiyoruz. İtalya turunuzda burayla ikonikleşen Pisa'yı görmeden dönmeyin diyorlar. O yüzden biz de Floransa'dan bugün Pisa'ya geçiyoruz. Önce çok güzel bir kahvaltımızı edeceğiz. Ardından tren garına gideceğiz. İtalya'nın hangi bacağındaysanız herhangi bir tren istasyonundan Pisa Center'a bilet alarak gelebilirsiniz. Şimdi bugün Pisa'da neler var onlara bakacağız. Arkada görmüş olduğunuz yer tren garı. Tren garından çıktıktan sonra yol bizi nereye götürüyorsa tek tek size anlatmaya çalışacağım. Bu bir tur planı gibi düşünün. Buraya geldiğinizde bunları yapabilirsiniz. Hazırsanız Pisa bölümümüz başlıyor. Katıl butonunu kullanarak sizlerle birebir kontak kurabileceğiz. Tatiliniz için özel rota belirleyebilecek ve sadece size özel video çekebileceğim, ayrıca canlı yayınlar yaparak tüm sorularınıza anda cevap alabileceğiniz bir yer aslında. Hadi sen de ailemize katıl. İlk durağımız tren istasyonundan sonra. Tren istasyonundan buraya 3 dakikada gelebilirsiniz. İkinci Vittorio Emanuele Meydanı arkadaşlar. Burada çevrede çok güzel kafe ve restoranlar var. Bir de dönem dönem burada kiosklar kuruluyor, festivaller yapılıyor ve Christmas marketler de bu alanda kuruluyor. O yüzden geldiğinizde bu alanı kontrol etmeyi, belki bir şeyler yiyip bir şeyler atıştırmayı unutmayın. Meydandan hemen ilerlediğiniz noktada tam karşınızda bir kilise göreceksiniz. Bu kilisenin hemen yan sokağında bir çalışma var. Orayı göstermek istiyorum size. Gelin. Arkamdaki çalışmayı Keith Haring yapmış. Dünyaca ünlü ressam kendisi. Ölmeden önce yapmış olduğu son çalışmaymış. Aslında amacı tüm eserlerindeki çalışmayı birleştirerek dünyadaki barışı simgelemek için bu çalışmayı yapmış. Eserin adı Tutto Mondo. San Antonio Kilisesi'nin arka duvarında yer alan resim, sanatçının 1990 yılında ölmesinden önce yaptığı son halka açık duvar resimlerinden birisiymiş. Duvar resmini de gördükten sonra Corso Italia sokağından ya da caddesinden dümdüz ilerleyeceğiz. Sağlı sollu neler var onlara bakacağız. Bu yol sizi adım adım Pisa'ya doğru götürecek. Gelin. Gezmesi pratik ve kolay gözüküyor. Hemen bu cadde zaten en ünlü caddelerinden bir tanesi. Alışveriş yapılacak sokaklar var. Dümdüz ilerleyeceğiz. Yine yemek yiyebilirsiniz bu caddede. Restoranlar da var. Bayağı klasik bir İtalyan sokağına benziyor. İşte pizzacılar var, sandviççiler var. Alışveriş yapacağınız işte bütün giysi markaların hepsi yine bu caddede de mevcut.
Sokak çok güzeldi ama.
Evet, sokak çok güzel.
Yürümesi çok keyifliydi.
Yani ufak bir sokaktı. Yine Roma şeyini yansıtıyor.
Evet.
Roma diyorum ya. Her yere Roma diyorum.
İtalya.
İtalya. İtalya esintilerini kesinlikle yansıtan bir sokaktı.
İtalya.
Güzel yürümesi, etrafa baka baka böyle yürüyorsunuz.
Bu yol Arno Nehri'ne çıkartıyor sizi. Hem de çıkmadan önce böyle tarihi bir yerin içerisinde pazar kuruluyor arkadaşlar. Bu pazardan da isterseniz alışveriş yapabilirsiniz. Haftanın 3 günü burada kuruluyormuş. Onu sorduk. Dolayısıyla siz de eğer Pisa'ya doğru giderken bu pazarlara da uğrayabilirsiniz. Arno Nehri'nin üzerindeyiz. Gerçekten çok etkileyici. Yani burada meydanlar, nehirler, köprüler, renkler, Orta Çağ dönemi falan gerçekten harikulade. Böyle evlerin sıralı sıralı gidişi, değişik renkleri ve bazı evlerin hakikaten yamuk olması falan çok değişik. Hatta şu an bakış açımda bir tane bina var. Çok düz giderken o biraz eğilmiş ve yamulmuş. Bölgenin genellikle aslında zemin kısmı çamur olmasından kaynaklanan bir sebepten ötürü yapılar hep yamulmuş arkadaşlar döneminde. Pisa da onlardan bir tanesi. Pisa'nın dışında birçok yerde bu yamukluğu görebilirsiniz burada. O yüzden çevreye dönerken ve giderken Arno Nehri'nden de geçerken yandaki evlere, binaları, yapıları şöyle göz ucuyla da bakmayı unutmayın. Arkamda görmüş olduğunuz bu mavi bina bayağı ünlü. Neden ünlü onu da söyleyeyim. Buranın yenileme çalışmasında renk arayışı yapmışlar ve böyle bir renk tutturmuşlar. Bakmışlar ki bu renk çok ilgi çekici. Gelen geçen görüyor ve bakıyor. Bu yüzden de bu renk kalmış ve buranın adına da Palazzo Blue demişler. Zengin Gualanda ailesi tarafından üstlenilen Santa Maria delle Spine Kilisesi'nin inşası muhtemelen 15. yüzyılda yıkılan Noah Köprüsü'nün 1182 yılında yeniden inşaatıyla beraber devam etmiş. Burası gotik tarzda inşa edilmiş küçücük bir kilise. 1230 yılında inşa edildiğinde kilise ilk olarak Santa Maria di Pentenova adı verilmiş. İsa'nın çarmıha gerildiği taşta diken bulunması nedeniyle adı diken anlamına gelen Spina olarak değiştirilmiş. Burası her daim kapalı. Nedenini anlamadım. Araştırdığımda açık bir zaman dilimini görmedim ama yapı olarak size göstermek istedim. Bir de şöyle bir bilgi var kaynaklarda. Nehrin sürekli taşması nedeniyle aslında ilk yapı burada değilmiş. Daha yüksek ve korunaklı bir yer olduğu için yeni yeri burası olmuş.
Garibaldi İtalya için çok önemli bir kişi. Hatta İtalya'nın kurtuluşu için çok mücadele vermiş bir kişi. Arkamda da heykelini görebilirsiniz. Zaten köprüyü geçtikten sonra Garibaldi Meydanı'na geleceksiniz. Burası çok güzel bir yer. Dosdoğru ilerlediğinizde zaten ünlü bir caddesi de var. O caddeden ilerleyerek de artık Pisa'ya doğru gideceğiz. Hadi gelin. Sanki yaklaşıyoruz gibi hissediyorum.
Evet. Navigasyondan gördüğün için mi söylüyorsun bunu yoksa hislerim mi söylüyorsun?
Hayır. Çünkü çok kalabalık bak, akın akın insanlar gelip gidiyor ve sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları başladı.
Evet, bence de.
Aynen, şunu alıyoruz o zaman. 1 euroymuş arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Fena değil her yerde.
Bu neden yamuk?
<laughs> Espri.
Günün esprisi.
<laughs> Alıyorum.
Tamam al ben de güzel.
Alıyorum, tamam hadi. Hadi gidelim alalım. Yes, one. Thank you.
Thank you.
Mehmet ilk gördüğünde ne hissettin? Hemen telefon.
Abi aha dedik böyle.
Aha dedik gerçekten, hemen gösteriyorum.
Bir aha moment oldu yani.
Tam sokaktan çıktık ve karşımızda. Zaten buraya gelen bütün turistler burada. O kadar kalabalık ki. Bu meydan 1987 yılında UNESCO Dünya Miras Kültürel Listesi'ne girmiş bir meydan aslında. Meydanda sadece Pisa Kulesi bulunmuyor. Pisa Katedrali, Vaftizhane ve mezarlık da mevcut. Pisa dendiğinde Toskana kasabasındaki Eğik Pisa Kulesi hemen aklınıza geleceğine çok eminim. Ancak Orta Çağ'ın büyük bölümünde Pisa, Batı Akdeniz'de çok önemli bir aktörmüş. İspanya ve Kuzey Afrika gibi ülkelerde çok fazla ticaret varmış ve bu sebeple Duomo, vaftizhane ve mezarlık gibi yüksek profilli yapıların inşasına yol açan kültürel bir devrimi tetiklemiş aslında. Şehrin mükemmel sembolü olan Pisa Kulesi bir çan kulesi olarak tasarlanmış ve mimari yapısının yanı sıra özel eğimiyle de belirgin zarafetiyle karakterize edilen en ünlü İtalyan anıtlarından biridir. İnşaat çalışmaları 1174 yılında Duomo ve vaftizhaneye ek bir çan kulesi olarak başlamış. İnşaatı çok uzun sürmüş. Çünkü 3. kat biter bitmez eğilmeye başlamış ve iş durmuş. Bir asır sonra çalışmalar yeniden başlamış. Geçtiğimiz yıllarda bazı çalışmalar yapıldı ve kule artık 5 yıl öncesine göre daha az eğiliyormuş. Buradaki en önemli bilgi günümüzden itibaren 200 yıl daha sağlam kalacağı söyleniyor. Meydanda gördüğünüz 3 tane yapı aslında her insanın yaşamının ana aşamalarını simgelemekteymiş. Vaftizhane doğum, katedral yaşamı, mezarlık ise ölümü ima ediyormuş. Ve Pisa Kulesi'ne de geldik. Tam da arkamda. Herkes resim çekiliyor. Biz de çekildik. Üstüm başım terledi poz verene kadar. Ya anlatamam size. Hele Mehmet nasıldı? <laughs>
Acayip terledim ya. Kardiyo yapmış olduk ya.
Resmen kardiyo yaptık. Burası Miracoli Meydanı. Diğer adıyla da Mucizeler Meydanı da diyebiliriz. Herkes burada yamuk şekli ölümsüzleştirmek için elinden geleni yapıyor. Siz de buraya denk geldiğinizde muhakkak bu şekillere gireceksiniz, çok eminim.
Bir de şu yukarıda yürüyüş yolları var. Sessiz ve sakin oluyor. Oraya çıkmak da 5 euro arkadaşlar kişi başı. Şu aradan çıkılabiliyor. Eğer ki buradan yürümek falan isterseniz kalenin üstünden şuradan 5 euro vererek yukarıya sessiz sakin bir şekilde tur atabilirsiniz. İşte bu deneyim de böyleydi. Güray'ın bir lafı vardır. Mehmet neydi gel.
Deneyim deneyimdir.
Evet. <laughs> Deneyim deneyimdir. Bu deneyimi de böyle yaşamış olduk. Çevrede hediyelik eşya alabileceğiniz magnetler var, çantalar var, şapkalar var, işte seramik eşyalar var, anahtarlıklar var, bebekler var. Aklınıza gelebilecek her şekilde maket yapma bebekler var, oyuncaklar var. Çevrede de bunları alabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizin için araştırıyorum biliyorsunuz, uygun fiyatlı ama lezzetli nereler var onları bulmaya çalışıyorum. Bir sandviç dükkanı daha buldum burada arkadaşlar. Buraya koyuyorum neler var menüde diye. Domuz eti olmayan 10 numarayı seçebilirsiniz. Ya da burada vejetaryen, humus gibi menülerde var. Fiyatı biz 2 sandviç aldık Mehmet'le. Ben humuslu aldım, o dana etli aldı. Bir de şarap aldık. 19 euro tuttu. Kesinlikle çok uygun fiyat. Bölgede çok fazla restoranlar da var. Onları da deneyebilirsiniz ama ayaküstü bir şey yiyeyim, deneyeyim derseniz kesinlikle burayı tercih edin. O kadar büyük ki arkadaşlar, baksanıza Mehmet'in etinin içerisinde kocaman kaşar ve yeşillikler var. Benimkine de bakalım hemen. Böyle humuslu, fesleğenli, patlıcanlı falan. Şöyle göstereyim. Gerçekten mükemmel gözüküyor. O yüzden afiyet olsun. Şehrin ikinci büyük meydanı da Şövalye Meydanı arkadaşlar. Şimdi oraya gezeceğiz. Turunuzda son olarak buraya da uğrayabilirsiniz. Hemen kısaca bilgi vereyim size. Meydanda bulunan en önemli ortaçağ mimarisi olan bina, Mimar Giorgio Vasari'nin inşa ettiği Carovana Sarayı'dır. 1810 yılından beri Pisa Üniversitesi merkez binası olarak kullanılıyormuş. Meydanın köşesinde bulunan diğer önemli bina ise Palazzo del Orologio'dur. Ortaçağ zamanında hapishane olarak kullanılan bina günümüzde kütüphane olarak kullanılmaktaymış. Ben Pisa'yı çok sevdim. Gerçekten buraya günübirlik gelebilirsiniz. Ortalama kaç saat harcasınlar Mehmet? Sen önce fikrini ver.
Valla her saat başı tren olduğu için işiniz ne zaman biterse o zaman gidebilirsiniz. Yani isteğe göre değişebilir.
Sezonda biraz erken gelebilirsiniz ama normalde Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, hani bu tarihlerde de çok erken gelmenizin anlamı yok. Yani 10'da gelseniz buraya işiniz maksimum gezdiniz, tozdunuz, yediniz, işiniz 4-5 gibi bitecek arkadaşlar. Ona göre planlamanızı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir İtalya serisi oldu. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve beni arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. En önemlisi beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü bana en büyük desteği bu şekilde verebilirsiniz. Bir de aşağıda teşekkürler butonum var. Gönlünüzden bir şeyler kopardı teşekkür etmek isterseniz de çok mutlu olurum. Yeni bir bölümde, yeni bir ülkede görüşmek üzere.
Hoşçakalın.